Hem Razi'nin hem Canikligil'in hem Şaban Sevinç'in sözünü aynı anda kesmiştim reklam nedeniyle. Buyurun Zafer Bey.
Bu da ayrı bir yetenek gerektiriyor tabii.
Ya şimdi e, ben hani ısrarla Razi Bey'le polemik yapmak istemiyorum ama Razi Bey e, benim konuşmadığım anlarda bile konuya beni dahil ediyor.
Üç kişiyi aynı anda kesmek.
Razi Bey ben de ben de fena polemik yapmam.
<laughs>
Onu hatırlatayım size. Birincisi bu. İkincisi ben hani gördüğümü, okuduğumu konuşuyorum derken Amerikan başkanının yaptığı açıklamayı konuşuyorum dedim. Eğer siz bir Amerikan vatandaşı olarak yemin etmiş Amerikan anayasasına, Amerikan bayrağına el basmış, yemin etmiş bir Amerikan vatandaşı olarak e, Amerikan başkanının ya benim oylarım çalınıyor açıklamasını dikkate almıyorsanız, Twitter'ın, Twitter'ın, bakın Twitter'ın bu açıklamayı bloklamasını <laughs> dikkate almıyorsanız diyecek bir şeyim yok.
Ha işte, ha işte. Allah! İşte, işte e, Sayın Komutanım.
Ha konuşurken tabii birbirimize böyle belden aşağı vurmamamız lazım. Mesela bana Amerika'dan onlarca onlarca mesaj geliyor.
Oo, çok güzel tabii.
Diyorlar ki ya hiç Razi Bey'in anlattığı gibi değil, Razi Bey Amerika'yı bilmiyor diyorlar. Mesela yine şunu söylüyorlar, diyorlar ki Razi Bey madem Trump'la bu kadar samimiymiş Razi Bey dört yılda dört yılda niye
Aa, tabii tabii. Hande Hanım konuşturacak mısınız böyle?
Tabii ki.
Trump'la bir röportaj yapmamış diyorlar Razi Bey. Ben bunları söylüyor muyum? Lütfen yapmayın.
Kimle
Yani madem
Buyurun Razi Bey.
röportaj yapmamış diyor.
bu kadar Trump'la arası iyi diyorlar. Bir de size şunu söyleyeceğim. Ee, bakın Twitter'ın Trump'ı bloklaması bence çok önemlidir. Sizin söylediğiniz gibi Twitter herkesin konuşmasını takip ediyor olsaydı, bakın sadece biz bir deprem yaşadık. Depremin üzerinden bir hafta geçmedi. Bir siyasetçimiz dedi ki ya İzmir'de dedi Kızılay'la kaymakamlık yıkıldı dedi. Twitter bir şey yapmadı. Bir başka siyasetçimiz, daha doğrusu FETÖ hesapları, Sayın Cumhurbaşkanı'nın İzmir'e gidişini altına bir müzik döşeyerek verdi. Ee, ve dedi ki deprem bölgesine Twitter'dan oldu bütün bunlar. Müzik eşliğinde girdi dediler. Yalan olduğu ortaya çıktı. Twitter yine bir şey yapmadı. Daha ben size bunun gibi onlarca şey söyleyebilirim. Hiçbir şekilde hiçbir şeye müdahale etmeyen Twitter'ın siz Amerikan seçimlerine müdahale ettiğini Amerikan başkanı söylemişken bir gazeteci olarak bence bunu dikkate almalısınız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi biraz evvel komutanım e, hatırlayacaksınız. Zafer Bey'e bir pas attınız dediğim, dediğimde Zafer Bey o zaman uyanamadı, anlayamadı. E, işte o vatandaşlık konusunda yani benim dediğim işte vatandaşlık yeminini ettiniz mi? İşte nasıl ettiniz? Neler neler söylettiler size?
Uyanmak istemedim Razi Bey, çünkü hani sizi çok zor durumda bırakmak istemedim.
Onu e, onu e, ya biliyorum, biliyorum, biliyorum. E, e, zor durumda mı kaldım?
Çok zor durumlara düşüyorsunuz bazen.
Zor durumda mı kaldım şu anda?
Bazen zor durumlara düşüyorsunuz o yüzden.
Ne gibi mesela? Nerede kaldım zor durumda?
Ya ben mesela Amerikan Anayasası'na, Amerikan bayrağına basarak yemin etsem, e, yani kusura bakmayın da,
Şimdi Amerika'daki arkadaşlara, siz arkadaşlarınıza da söylediniz mi?
ha kusura ya kusura bakmayın da e, yani ben burada hele bir de Biden'ı neden desteklediğinizi açıkladıktan sonra benim nezdimde sizin Amerikan seçimlerine dair e, yaptığınız değerlendirmeler taraflı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
E, bu da benim bakış açım.
Siz öyle dar zihniyetli bir insansınız ki, öyle dar ki yurt dışında yaşayan milyonlarca insanı zan altında bırakıyorsunuz.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Almanya'da yaşayan, Fransa'da yaşayan, İngiltere'de.
Kimseyi zan altında bırakmıyorum. Yurt dışında çalışan, okuyan, yaşayan milyonlarca insan çıkıp burada Amerikan seçimlerini yorumlamıyor.
Ama ne demek başka ülkenin bayrağına el, el, el koyup yemin eden? Ya ne dediğini bilmiyorsun. Aptal bir adamın tekisin sen. Sen aptal, şapşal bir adamın tekisin. Sen milyonlarca insanı şu an zan
Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar
Bir şey diyeceğim.
altında bıraktın
olsun.
Birbirimize bu tip
şu anda. Başka ülkeye yemin
Sana
kelimelerle hedef ama
etmişsin.
sana yazıklar olsun.
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak seviyeni gösterdin.
Milyonlarca insan var.
Se, seviyeni gösterdin Razi.
Sana yazıklar olsun. Sen milyonlarca insana, milyonlarca insanı zan altında bıraktın.
Tebrik ediyorum seni. Seni tebrik ediyorum.
Neymiş başka ülkenin bayrağına?
Seviyeni gösterdin. Ait olduğun
Bayrağı.
Razi, Zafer, her ikinizi de yıllardır tanıyorum.
çukurun en dibindesin.
Rica ediyorum aptal, şapşal gibi kelimelerle birbirimize hedef almayalım.
Ama seviyesiz, yani milyonlarca insana, milyonlarca yurt dışında
Böyle bir şey yok.
Şimdi lütfen kendi durumunu kurtarmak için milyonlarca insana, milyonlarca insana iftira atma.
yaşayan Türkiye. Yok efendim, buraya gelen, bir dakika sus, ne grubu ya? Sen demek ki kendi grubuna sesleniyorsun. Ne iftirası ya?
Milyonlarca insana iftira atma.
Sen şimdi kalkıp demedin mi? Sen kalkıp demedin mi yemin ettin diye?
Milyonlarca insan senin gibi çıkıp da Biden'a oy verdikten sonra Amerikan seçimlerini yorumlamıyor.
Ya, ya susturun ya ben konuşayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Anlarım, benim konuşmam lazım.
Bir dakika. Şöyle yapalım. İkinizin de konuşması lazım.
Susturmanız lazım.
İkiniz de tabii ki konuşacaksınız.
Ama aynı anda konuşamam. Ben ben dinledim.
Bir dakika ben, bir dakika Razi, Razi bir saniye, bir dakika.
Bütün bütün hakaretlerini dinledim. Bu saygısız adamın
Ne hakareti ya?
Tamam.
Hakareti kendisi etti.
Bir dakika Zafer, Razi, arkadaşlar bir dakika.
Özür dilesin. Özür dilesin.
Birbirimize birincisi bizler e, pek çok eve Razi.
Sen cahil, aptal bir gazetecisin tekisin.
Sen bir
Razi ne yaptın ya?
Cahil, aptal, hiçbir
zavallısın Razi, zavallısın.
Yok yok, bence öyle
kariyeri olmayan,
Gerçekten zavallısın.
öyle araya girelim.
şapşal bir adamın tekisin sen.
Yani böyle konuşmanın
Sen yurt
Senin,
Razi böyle bir şey olmaz.
dışında yaşayan
seni, seni
Razi bak.
milyonlarca Türk'ü zan altında bıraktın.
bütün Türkiye izliyor Razi.
Sevgili
Seni bütün Türkiye
Cumhurbaşkanı,
izleyiciler, sevgili arkadaşlar bir saniye ikiniz
izliyor. Biden,
Cumhurbaşkanı buraya her
de bir
Biden seninle
geldiğinde
sakinleşin.
gurur duyuyor Razi.
Türklere vatandaş olun, Amerikan
Aa, Razi,
Biden, Biden seninle gurur
vatandaşı olun, oy kullanın
Zafer,
duyuyor Razi.
diyen bir insandı.
Razi.
Ama hakaretlerini dinlemek zorunda değilim.
Geri zekalı.
Arkadaşlar, aa, Razi yapma böyle konuşma.
Ama bu ne ya?
Bakın bir dakika.
Bu sevgisizlik, dengesizlik nedir ya?
Razi. Bir dakika ama bunu başka kelimelerle ifade etmenin yolu da var.
Ben bu programın seviyesini yükseltmeye geldim ben burada.
Razi.
<laughs>
Sorularınızı cevaplandırmaya geldim.
Razi.
Sorularınızı cevaplandırıyorum.
Tamam, sen bizim seviyemizi tabii ki yükseltebilirsin.
Gelmiş bana Amerikan bayrağına yemin ettin diyor.
Bunda bir şeyim yok benim.
Terbiyesize bak.
Ben baş...
Sen burada Türkler, herkes yemin ediyor. Herkes vatandaş oluyor. Oy kullanmamız gerekiyor.
Herkes çıkıp da Amerikan seçimlerini yorumlamıyor.
Burada lobi kurmamız için.
Biden güzellemesi yapmıyor.
şimdi şöyle yapalım. Bence kesinlikle biz
Bir dakika.
Yorumluyor, herkes yorumluyor.
konuşalım.
İşte sana
Şimdi şu
Razi bir saniye.
mesaj gönderenler yorumluyor.
Ama ben bağırıyorum bu sefer ve hoş olmuyor.
Dangalak.
Şimdi bakın biz bu akşam milyonlarca milyonlarca insanın evine konuk oluyoruz.
Benim için program bitmiştir. Ben böyle seviyesiz işlere bir daha girmem.
Ondan sonra bu kelimeler kullanılmaz. Birbirinize karşı da tabii ki bir, Razi mi ayrıldı programdan?
Ben bir şey kullanmadım.
evet.
Güzel peki.
Evet, Razi ayrıldı. Ama
Ee, efendim Şaban, bu ülke
Şimdi böyle bir şeye gerek yok.
ya şimdi hakikaten
abi buyur, ben bir,
Ben ben bir şeyler söyleyeyim.
ben de
bir iki yudum
Siz siz
ben de bir şeyler söyleyeceğim.
su alayım, sen devam et.
sakin, sakinleşin, bir şeyler söyleyeyim.
Evet.
Şimdi burada biz gazeteciler olarak, Razi Bey de gazeteci. Ee, bu, bu ifadelere niye başvurdu? Birdenbire no, bu iş bu noktaya nasıl geldi anlamadım ben. Ee, eleştiri olabilir ama saygı sınırında her iki tarafta öyle olabilir, yapabilir eleştirisine. Ayrıca Razi Bey'in yani rahat cevap verebileceği bir konu bu. Ee, Amerikan bayrağına yemin etmesi, Amerikan vatandaşı olması, doğuştan Amerikalı olsa Razi Bey ne fark eder? Biz sonuçta Amerika'dan bir gazeteciden bilgi alıyoruz.